Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, size Koreli türlerimi göstermek istiyorum. Kasam dolmuş arkadaşlar. Ee, bunu ilk diktiğim zamanki halinde şöyle şu köşeye koyarım ya da şu köşeye bir yere e, izlersiniz. Bakın bu Roli Variegata. Yani maşallah çok güzel e, bebekleri de olmuş. Şurada da var arkadaşlar bebekleri. Çok sıkışkın olduğu için bakamıyorum. Bakın Lovely Rose Variegata. E, bu da çok tatlı e, bir türler arasında e, ve bunlar e, bayağı e, fiyatlı bitkiler arkadaşlar. Koreli bitkiler. Şu kız da bakın o kadar güzel pembeliği var ki. Allah'ım böyle mi güzellik olur? Bakın şu güzellik bir başka. Ondan sonra şurada Clavatum Variegata var arkadaşlar. Şöyle Clavatum Variegata. Evet, şu türler başka bir tür. Bakın o da bebeklemiş. Şu var. Bunların e, size üst tarafa koyduğumda e, göreceksiniz bitkiler nasıl olduğunu. Bak, o kadar sıkışmışlar ki ama taş gibiler maşallah. Şöyle bakın şu kız şu simsiyah oluyor, çok güzel. Şu tür, şunun bebekleri var. Bu çok güzel bir tür. Koyduğumda görürsünüz. Şurada e, Minima Variegata dediğimiz tür, evde de iki tane kökü var bunun. Arkadaşlar e, isteyen olursa diye. Şu aprikot dediğimiz tür, bakın bu da pembeleşen, böyle e, sarı, yeşil, her türlü renk geçişleri olan e, bir tür. Şurada da var bir türümüz. Sonra şunlar var. Şu var arkadaşlar. Aynı şu kırmızılıkta renk alıyor arkadaşlar. Bakın şu kırmızılıkta renk alıyor. Ve yapraktan yetiştirdiğim Lovely Rose'larım. İkisi de variegata oldu bakın. Çift bebekli. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. Buradaki de aynı. Buradaki de bir tanesi variegata olmuş. Bir tanesi de olmak üzeredir. Aa, bir tanesini de şimdi görüyorum sizinle. Bakın yüzeyde mi bunlar? Biraz yüzeyde. Bunların biraz gömülmesi gerekiyor arkadaşlar. Şaşırtılması. Bir tane de burada var Lovely Rose Variegata. Çok güzel olmuş. Bir konu hakkında bahsedeceğim size. Ee, bir takipçim, yok takipçim değil de izleyicim diyelim. Takipçilerim zaten biliyorlar ama e, arada bir e, videolarımı açanlar izleyici oluyor. E, videolarımın altına e, şey yazmış. İşte toprağınız çok kötü, e, bitkileriniz e, yıpranmış, e, kötüleşmiş, toprağınızdan galiba diye yazmış.
E, tabii e, benim e, bitkileri e, <laughs> dolu vurduğundan haberi yok herhalde. Biliyorsunuz benim bitkileri e, büyük bir afetle dolu vurmuştu. Ve e, bu çektiğim videolarda ki bitkilerde toparlanmış halleri arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. E, bilmediği için yorum yazmış. E, artık e, yorum yapmak için mi yorum yaptı, e, yermek için mi yaptı, neden yaptı bilmiyorum. Ya da ilk defa izliyor. E, onun için de yapmış olabilir. E, İnşallah bu videomu da izliyordur artık e, ve öğrenmiş olur diyorum kendisi. E, biliyorsunuz zaten arkadaşlar benim bitkilerim e, dolu afetinden kurtuldu e, ve hızla toparlamaya geçtiler. Ve şu an hemen hemen orta yapraklarından büyüme atakları yapıyorlar zaten. Bu kasamda zaten e, seradaydı. Seradan çıkarttım, hafif gölgeli ortama aldım. Güneş yanıkları olmasın diye. Çünkü seradan çıkarılan bitkiler e, bir anda güneş yanığı olabiliyor. E, onu engellemek için e, biraz gölgeye alıyoruz. Sonra alıştıra alıştıra güneşe çıkarıyoruz. Burada da var bir Lovely Rose'um. Onun için e, bilmeyenler için anlatmış olmak istedim hem. Hem de arkadaşa da bir bilgi olsun. Belki yeni takip almış olabilir, yeni görmüş olabilir. Bilmiyorum. Onun için bir açıklama yapmak istedim. Şu kıza bayıldım, bayıldım. Harika pembelikleri var. Bu neydi bilmiyorum ama bunu eve, eve gidince e, fotoğraflardan bir bakacağım ismine. İsimleriyle birlikte yazmıştım bunları zaten. Şöyle bir öbek halinde bu falan. Çok güzel olmuş ama çok sıkışmış. Hatta şurada da bir kız var. Şuradaki kız zaten bir gömülmüş gitmiş. Muhteşem olmuş. Şurada ayıniyumum var. Onun çeliklerini almıştım. Bakın şuradaki kız. Şimdi göstereceğim arkadaşlar size, bekleyin. Heh, şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Bakın Afterglow'umun kellesini almıştım. Her yerinden bebek patlattı. Bundan sonra bunun bebekleri satışta olacak. Sonra ay şu Kıvanç'ın güzelliğine bakın. Sonra şu Heart Delight, bakın bu da bebek patlattı arkadaşlar. Şöyle göstereyim gibi epey bebeklenmiş. Bakın şöyle. Bundan da bebeklerimiz büyüyünce satışa çıkacaktır. Şöyle göstereceğim. Bu olmuş.
Bunu da şöyle ayıklayalım. Attım ben bunların yüzeylerine. Şu kızım da devasa oldu. Bakın şu kıvırcık kızım var ya, böyle kıpkırmızı oluyor. Harika renk alan kıvırcıklı, fırfırlı bir türüm. O da bebeklerini vermiş arkadaşlar. Alttan da var bir bebeğimiz. Şöyle birkaç tane bebeğimiz var. Şu kızım Magma Pearl. Bu da. Bunlar böyle arkadaşlar. Şöyle şu kız epey bir geç büyüyen cinsten. Böyle kırılmış, kedi yatmış buraya. Kırmış. Bakın bu türlerimi yeni diktim. Bunlar da biliyorsunuz dolu afetinden yara alan kızlarım harika oldular. Bakın hele bakın. Kedi. Kedi buraya yatıyor arkadaşlar. Burayı eşeliyor. Ve bu türlerimi çıkarıyor ya. Ne arıyor, ne yapıyor anlamış değilim. Buradan. Buradaki kızlar da büyümeye geçmiş. Yine buraya e, yağmur yağdı arkadaşlar. Dolu vurdu. Annemin sebzeleri vurmuş ama benimkilerde bir şey yok. Allah'tan. Bunlar güzel. Bunlar biraz güneşe çıkacak. Şu Temmuz sıcaklarını e, atlattık. Şu kızım özel kızılardan bakın. Bildiğiniz rengi böyle vişne çürüğü gibi. Çok güzel olmuş. Harika. Şöyle. Bangkoklularımın üstü e, şey olmuştu arkadaşlar. E, toprağı e, biraz kötüleşmişti. Ben de üstüne toprak sepeledim. Su tutunca zaten diplere iniyor. Şöyle burası da adapte oldu. Bakın şu kızçelerime. Yeni diktiğim kızçelerim bunlar. Büyümeye geçmişler. Şu Luellalardan bir tanesini verebilirim arkadaşlar. İsteyene anaç. Burada verigatalı tesbihimiz var. Şunlar. Evet, şu kasamı dikiyorken şöyle söylemiş arkadaş. Hani yaprak altları çok kötü falan diye. Ama bakın toparladı artık kendini. Ben temizleyince kendine geldi.
Burası da böyle, şu kızım da kışın muhteşem olacak. Biliyorsunuz bu kızı palyanço kırmızı burun dediğimiz tür, şöyle uçları, yaprakların uçları kıpkırmızı oluyor. Ve şöyle şurayı göstereyim. Ve şu aşağıda var arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.